Evet, şimdi Mısır'da otelden çıktık. Brezilya'ya gidiyoruz. Sao Paulo'da ineceğiz. Oradan da otobüsle Rio'ya geçeceğiz. Toplam on beş on altı saatlik uçuşumuz var. beş saatlik de Rio'ya otobüs yolculuğumuz var. Uçağa bineceğiz. Evet arkadaşlar, an itibariyle Brezilya'ya gidiyoruz. on beş saatlik bir uçuşumuz var Sao Paulo'ya. Bir adet yastık, bir adet battaniye, bir adet böyle bir şey vermişler. Ne var içine bakalım. Çorap, göz bandı, diş macunu, tıpaç ve şey, bunlar ayarlanıyor. Uçakta internet var, çok iyi çekiyor. Harika bir özellik. Telefondan falan konuşabiliyorum. Böyle. İndiğimizde görüşmek üzere. Şimdi uçakta yemeğim geldi. Ekmek, böyle bir tatlı var. Bu ne bilmiyorum. Türk olduğum için böyle bir yemek verdi. Bu arada Katar uçağı çok iyi bir uçak. Bir de böyle bir hediye verdi. Yolumuz çok uzun. Ee, Doha'dan Sao Paulo'ya. Yolu bayağı bir yarıladık. Uyuyordum, yeni uyandım. Videodan önce, uçağa binmeden önce biraz çok yorgun olduğum için biraz e, yorgun konuşmuşum. Şimdi daha iyiyim. Uyudum, çok güzel. on beş saat. Yemin ederim bir hafta kalırım burada yani. Bayağı rahat, çok iyi. Az kaldı. Öyle yatıyorum, uzanıp. Brezilya'ya gidiyoruz. Vallahi şaka gibi yani. Yemin ederim küçükken Rio'yu izlerdim abimle birlikte. Rio'nun çizgi filmi vardı. Kuşlar falan uçuyordu. Şimdi gidiyoruz. Böyle on numarayız. Harikayız. Bayağı iyi yani. İndiğimizde Sao Paulo için otobüs bileti alacağız. Ortalama bin iki yüz T L falan. beş saatlik bir otobüs yolculuğumuz olacak. Uçakta bayağı uyuduk güzel ama. Az kaldı az. Çok az kaldı. İneceğiz az sonra. Yatışa devam.
Şimdi dişlerimi fırçalamaya geldim. Normalde millet uçakta yorulur. Biz uçakta dinlenebildik yani. Çok yorulmuştuk. Bayağı gezdik çünkü biz. on beş saatlik yolculuk e, gerçekten çok basit geçti bizim için. Yani ben şu an hatta iki, iki gün daha falan kalmak isterim uçağın içinde. Bayağı iyiydi yani. Dişimizi fırçalayalım. Kahvaltı yapıyoruz. Ne var menüde reis? Tavuklu omlet bir de şey. Şimdi iniyoruz. Şimdi pasaport kontrolüne geldik. Damgamızı sıkıntısız bir şekilde bastırdık. Şu an çok mutluyum. Sıkıntısız bir şekilde Brezilya ve Güney Amerika turumuz başlıyor. İndik, Sao Paulo'dayız. Otobüs terminaline geldik. Bilet aldık. Bilete bin beş yüz T L'ye yakın para verdik. Buradan Rio'ya gideceğiz. Şu an saat iki. Saat on gibi falan Rio'da olmuş oluruz. İki tane su aldık bu arada. İki tane suya yüz elli T L verdik. Birazcık pahalı galiba. Bakalım. Ama takılacağız yani. Brezilya bizi beklesin. Hava otuz bir derece. Çantamızda böyle bir yük var. Önümüzde de böyle.
Şimdi otobüse bineceğiz. Ellerim terliyor. Telefonu tutamıyorum bile yani. Böyle bir sıcak görmedim ben. Yani bu zamanlarda. Gördüm tabii de. Bayağı nemli bir havası var. Saçlarıma baksana. Acil kestirmem lazım. Çok iğrenç hissediyorum kendimi. Otobüse bindik. Otobüs çok salaş bir otobüs. Bineli iki saat oldu. Son bir dört saatlik falan yolumuz kaldı. Dışarısı bu şekilde gözüküyor. Arabayı da çok yavaş sürüyorlar bu arada. yetmişten falan gidiyoruz yani. Ben sürsem bir saate götürürüm vallahi. Şimdi otobüse biniyoruz. Mola bitti. Yolculuğa devam. Otobüste tuvalete geldim. Kafamı tavana vuruyorum. Böyle bir camı var. Yemin ederim Türkiye'den gelişmiş olması şaşırtıyor beni ya. İnsanları görsen aslında hiç gelişmiş değiller böyle. Çok free takılıyorlar. Ama Türkiye'de bile yani çoğu yerde yok yani. Güvenlik önlemim. Bel çantası burada. Şimdi geldik. Uyuyordum, yeni uyandım. Arabadan ineceğiz. Gidiyoruz. Normalde metro ile gidip yürüyecektik. Yürümüyoruz. Taksi daha mantıklıymış. Tehlikeliymiş gece gece metroya binmek. O yüzden biz de taksiye bindik şimdi. Gidiyoruz. Neydi? Akay, Akay. Dayı vuracak arabaya anasını. Dayı çok değişik ya. Çok canlı. Brezilya sokakları. Taksi bizi bıraktı. Elektrik kablolar dışarı sıçramış anasını. Benim boyum da uzun ki. Vurabilir yani kafamı. Vallahi sarkanlar var. Taksici abi gidiyor bizden fazla para kopartmaya çalışıyor da yemeyiz. Korkutmaya çalışıyor biz dedim ona al abi kırkı bak işini. Hostelimize geldik. Millet de zannediyor ki çok şey yerlerde kalıyoruz yani. Böyle yerel bir yer. Bunlar da benim arkadaşlarım. Yeni tanıştık onlarla.
Şimdi Brezilya'da çantalarımızı falan otele bıraktık. Bir duş falan aldım. on numara kendime geldim. Karnımız aç. Sokağa geldik. Bir tane X to Guaravita. Guaravita tane ne olduğunu bilmiyorum. Bir tane de şey söyledim. Chicken burger. Fiyatlar on yedi. Ortalama ne kadar? yirmi desen yirmi. yüz altmış T L falan bir hamburger. Ablalarımız hazırlıyor. Chicken. Benimki et yemiyorum. Burada. Bu da yenmez de yiyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Afiyet olsun. Ye- Bekliyoruz. Ablam hazırlıyor şimdi. Hi.
Hi, hi friends. Dá hi também. Hello.
Evet, ablamız hazırlıyor. on numara. Bayağı güzel. Bizim de canım ustam.
Painho. Dá hello aí.
Ustam şov yapıyor ustam. Getir hamburgerleri. Şefim yardırıyor vallahi. Tertemiz, mis gibi. Üstüne mayonez tarzı bir şey sıktı ama anlamadım ne sıktığını poşetin içinde. Evet arkadaşlar, yemeğimiz geldi. Bir tanesi domuz etiydi. Onu geri verdik. Onu yemeyeceğiz. Böyle bir şey. Küçük küçük patatesler falan var. Bir de Guaravita. Buranın herhalde milli içeceği. Galiba bizim Mısır'da yediğimiz bir şeye benziyor. Bu enerji veren içecek var ya, o tarz bir şey. Tadı güzel, idare eder. Hamburgerimize vuruyoruz sağlam bir diş. Karnım çok aç. Aa, bayağı iyi, çok güzel. Afiyet olsun bize. İçinde omlet var, patates, mayonez filan tarzı bir sos var. Tavuk var. Ortam böyle. Buralar yemek yeme yeri. Yemeğimizi aldık, gidiyoruz bakalım ablalar abiler ne yapıyor orada. Bol bol yaklaş. Alk- alkol ve sigara var. Ne yapıyorlar bilmiyorum. Yakın çekim alalım. Herhalde dilek tutuyorlar bu şekilde. Onun dileği kabul olmadı.
Bunu
Yemeğimizi yedik. Devam ediyoruz dolaşmaya sokaklarda. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Dayı kalk dayı. Akşam oldu kalk. Abi ne kadar fazla gay, lezbiyen çift var. Ben normal çift göremedim. Gelen geçen de bize bakıyor. Bir yanlışlık olmaz inşallah. Yaşamak istemiyoruz öyle bir şey yani. Yanlışlıkla gelirler melirler yanımıza. Burada da kıyafet yıkıyorlarmış. Buraya gelebiliriz. yirmi dolar.
Na perereca, hoje você sai do joga,
Biraz yağmur yağdı. Elektrikler falan gidiyor. Ben de şimdi yatmaya gidiyorum.